Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İnşallah iyi olursam ben kendimi çok iyi hissedeceğim. Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle inşallah size bir bakacağım. Bugün de bir bakım yapacağım size. Bir bakalım şansınıza ne çıkacak Allah izin verirse. Ve böyle abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı hiç unutmayınız. Ki ben de size bakabileyim canım. Rabbim sizinle olsun. Bütün dileklerimin içinden olun ki ben şimdi size hemen bir bakacağım. Bu genel fal ve topludur. Kim açarsan onundur. Enerjisi bu taş biliyorsun ne taştır. Enerjisi size gelsin ve güzel kelimeler, güzel sonuçlar, güzel iltifatlar sizin olsun. Bakalım böyle fincanınıza bakıyoruz. Allah'ın izniyle siz de bakın, bak görüyorsunuz. Karanlıktır değildir bilemiyorum. Galiba karanlık göremiyorsunuz. Bir bakalım öyleyse bunu açalım. Bir bakalım. Kızlar biriniz ışığımı kapatacaksınız. Miram ışığı kapatacaksın. Bak arkadaşlar böyle daha güzel görünüyor inşallah fincan. Şimdi bakıyoruz, yorumluyoruz Allah izin verirse. Şimdi yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Ben size böyle bakmaya çalışırım. Sayın arkadaşlar buradan görüyorsun. Baksana ne kadar büyük bir kubbedir. Bu kubbenin üstüne ya adak vermişsin ya da gideceksiniz. Artık hangisi ise siz biliyorsunuz ve bileceksiniz. Ve bu baksana minarenin kubbenin başına ay ve yıldız var görüyorsunuz siz de. Allah'ın izniyle yani olacak. Bak bir telefon haberiniz var. Ha gelecek size, ha gelecek. Etrafında bir şey yok. Böyle bu telefon haberi de duyuyorsunuz ve duyacaksınız. Allah'ın izniyle. Bu telefon haberi size çok iyi gelecek ve sizi mutlu edecek ve sizi sanki çoktandır beklenen bir kelimedir. Bir haberdir. Buradan bir iş yeri açmak istiyorsun. Takı, toka vesaire süs eşyası, ev eşyası gibi böyle bir yeri ya açmışsın ya açacaksın ya daha büyüteceksin. Yani kafanızdan bu hazır ve canlıdır. Yani yaparsınız Allah'ın izniyle. Bu size çok hayırlı görüyorsun. Hayırlı kapı size açılıyor. Bunun için çok karı kazancı olacak. Yani Deyim 4 ay içinde bunun 4 katı yapabilirsiniz Allah izin verirse. Aklını çalıştırırsan yapabilirsiniz. Yani üstünden durarsan, elemanlara bırakmasan, kendin üstünden çalışsan çok güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Küçük bir yerdir de görüyorum ama büyük olacak. Allah izin verirsen çok büyüyecek. Siz de görüyorsunuz. Sanki bu karga başını yani derde sokmaya çalışıyor. Derde sokma çalışması da yani başını böyle bir şeyler karıştırıyor. Karga böyle iyi bir hayvan değil diyor. Karıştırıcıdır. Yani kafanı koymuş bu işin içinden bir aileyi karıştıracak biridir. Yani bir kişidir. Her şeyi karıştırmış, bak görüyorsunuz. Bak kafasını koymuş bu işin içine karıştıracak bayağı. Artık ne yapacaksa aileyi biraz yıprandıracak ve karışık şeyler söyleyecek ve karışık durumlar da yapacak gibi ailenin içinden biraz mutsuzluk yaşayacak gibi bir durum var. Bu safirdir, etrafına süslemişim. Bu safirin enerjisi hepsi size gelsin inşallah Allah'ın izniyle. Buradan arda arda iki güvercin gelmeye çalışıyor, haber getirmeye çalışıyor. Bu haber yani gelemiyor, bir kafestadır. Yani beklemede artık siz de yoruldun, gelecek gelmeyecek, artık tereddüttesin. Sanki seni tamamıyla terk etmiş, seni kafandan silmiş, seni hayatından çıkarmış gibi bir böyle düşüncelerim var. Ama haber gelmediği için demek ki bu insan bir sorunludur, gelmemiş. Ya bir sorun var ya bir şey var. Beklemede kalmış ama gelecek Allah'ın izniyle. Bir ailedir, birbirine girmiş de kardeşler yani bir tartışma sanki bir o diyor benim payım, o diyor benim payım, o diyor benim payım, birbirine babaları daha yaşıyor. Ama paylaşım istiyorlar, bir şeyler istiyorlar. Ama baba da izin vermiyor. Bunlar da hepsi birbirine kalkıyor. Birbirine saygısızlık yapan bir kişidir. Yani deyim iki erkektir, bir kızdır. Üç kişilik yani kardeştir. Ama bunlar böyle birbirini de girmiş gibi bir bekliyor mal paylaşımı için. Biraz sorunlar var onların arasında, bayağı sorunlar yaşıyorlar.
Bak arkadaşlar. Buradan iki kişi birbirine sırtını vermişler. Birbirinden küsmüşler. Biriler onlara bir şey yapmış. İkisini sanki sırtlarını birbirine döndürmüş kişilerdir. Yani birbirinden ayrılmış gibi görünüyor. Kalpleri birbirine ait ama sırtını birbirine böyle arkaya vermiş birbirini de. Bunlar küsmüşler. Aralarından da bayağı sorunlar yaşayan iki tane gencimizdir. Ama sonunda gene birbirinizden barışacaksınız. Bir barışma görüyorum. O kişinin isminde C harfi çıkmış. Yani buradan küçük bir yılanımız var. Buradan buraya kadar küçük bir yılan var. Bu yılan da yani haneye girmek istiyor. Bir türlü deliğinden çıkmıyor. Yani delikten kalmış, çıkamıyor dışarı. Sanki böyle bir korku var içinden. Bu kişi istiyor yani konuşmayı da biraz cesaret etmiyor gibi bir durum diyorum. Görünüyor canım. <clears throat> Bir de bir kişi görüyorum 60 yaşlarından biri. O kadar bu 20 yıldır birisiyle sanki geçiniyor. Hep bencillik yapıyor. Hep kıskançlık yapıyor. Hem de mutlu etmiyor. Yani hep sitemler de onun başka o eşin üstüne sevdin. Artık sevgilisidir, eşidir, evlenmiş bilemiyorum. Ama birbirinden de uzaktır. Aynı toplumda yani aynı mekanda değil, aynı evde gibi görünmüyor. Artık demek ki birbirinden uzak bunlar. Bir yolunuz var. Bu yola gideceksiniz. Ama eliniz boş gidiyor. Eliniz dolu geleceksin Allah izin verirse. Eliniz yani gideceksin ya işe ya çalışacaksın ya oradan para kazanıyorsunuz. Bir para kazanacaksın Allah izin verirsen ve elin dolu döneceksin. Yolunda hiçbir engel yok. İstersen gidersin yani. Böyle hazır. Bir kişi de mağaza görünüyorum. Böyle mağaza sahibi. Çünkü elbiseler görüyorsun böyle askıda asılmış duruyor. Bu kişi de bir para bekliyor. Bir de bir kızı çok seviyor. Bu kız da onun bir hatasını görmüş de çapkındır. Bir de affedersiniz yürüyüşü, kalkışı, oturuşu ninuş, böyle nonuşlara benzeyen, özür diliyorum.
Böyle bir değişik bir yapıdır. Çok yakışıklıdır da ama tipi böyle değişik görünüyor. Bu kız onun hatasını görmüş ama ne hatadır bilmiş ki onu aldatıyor. Çünkü aldatıyordu. Böyle her en az en az değil 20 kızdan çıkmış bu kişi. Bu kişi topu topu 22 yaşında, 23 yaşında genceciktir. Ama bir sürü kızlara yani tavlamış. Bu sevdiğin kız da kapalı bir kızdır. Onu çok seviyor. Ayrı kızlar bir sürü onu seviyor. O kızı seviyor. Diyor ben onunla evlenmek istiyorum. Ama kız onun hatasını görmüş dönemiyor. Ne kadar yalvarıyor, ediyor, etmiyor, kız dönmüyor. Nuh diyor, peygamber demiyor. Böyle bir yani kız da var. Mağaza işletiyor bu kişi ya da mağaza sahibi de olabilir bu kişi. Yani bilsin bana belki söyle. O hatası elinle yapmış, bunu bedelini de ödeyecek. Çünkü hangi kızdan çıkarsan o teki kız diyor benimle de çıktı. Eşi bozuluyor. Bir gurbet önündeydi, gitti geldi o gurbete. Acaba askerliğe gitmiş gelmiş neyse bilmiyorum. Bir para, yüklü para iki yerden bekliyor. Hala beklemededir. Eline geçmedi ve o para nereden gelecek? Yurt dışından bekliyor. Umarım parası gelecek. İşi biraz borç altında kalmış. Biraz bu borçlarını ödemek için ve işini büyütmek için, yürütmek için istiyor. Bir babası var, ailesi var kalabalığın içinden. Ama disiplin altındadır da bir baba ikide bir yani onu takip ediyor, ona üstünden duruyor. Böyle ne yapacak, ne edecek biliyor oğlunun huyunu. Diyor kar sıcak olmaz, hep kar kardır. Can çıkar diyor, huy çıkmaz gibi bir durum şey var. Bak bir, iki, üç tane dağ var. Bir kişi arasından dağlar var yani. Bu dağlar olduğun gibi bu kişiler arasından var yani. Biri de umutludur, diyor ki bu beni Almanya götürür ya benimle evlenir, beni kurtaracak bu hayatta bir bayanımız, bir kızımızdır. Umarım götürür. Yani adam hoşlanıyor, o da hoşlanıyor. Olursa neden olmasın? Çok iyi olur yani Allah'ın izniyle. Bu olsa hem kız mutlu olur hem kendisi. Çünkü kız erkeğini mutlu edecek bir kız gibi görüyorum. 50 yaşlarından, 48-50 yaşlarından, 50'nin belki üstü de olabilir bir kız. Bak buradan göz çıkmış. Ha gözünü patlatacağız. Biz kalemimizle, kalemle yaptık, patlattık. Haberinizde olsun inşallah, nazarınız gitsin böyle.
Bir de onu mutlu edecek, saygı duyacak, saygı görecek adam çok çok böyle iyi yani hayat görecek. Baksana, çember içinden bir kişi kendini hissediyor. Sanki hapiste gibi bir kişi görüyorum. Aşırı derece disiplin altından bu da. Etrafından çember gibi görüyorsunuz. Bir de size 30'lu çıkmış vakit. Yani 30'lu bir ayın başından bir haber alıyorsun. Ama hangi ayın başından bilemiyorum. Çok mutlu bir haberdir. Bir dileğin gerçekleşecek ve bir geleceğin güzel olacak. Bu kişinin isminden bayandır bu haberi alacak. E ile A harfi çıkmış. Ya su isminden ya isminden kimse siz bileceksiniz kimdir. Bakacağız tabağınızda ne çıkacak. Allah izin verirsen bakalım tabağınıza canım. Bir gözyaşım var, bir göz aydınlığım var canım. İki tane de yılanlarınız var. Bu yılan sanki kızdan annedir ama bu yılan nereden nedir bilemiyorum. Bir aile ama kızla anne yılan gibi bir sanki bir kişi genç 35 yaşlarında, 32-33 yaşlarında bir kadından kıskanıyorlar, kızıyorlar, durumlar değişik şeyler yapıyor. Belki onun hangi bir şey olabilir, akraba olabilir. Kimse bilemiyorum. Bir kişi hasta, Allah selamet versin. Bir kişi, bir kadın, bir çocuk da vefat edecek. Allah rahmet eylesin. Mekanı da cennet olsun. Bak görüyorsun buradan siz tilkiniz gene tilki. Tilki her fincandan çıkıyor. Bir kişi burnu uzun bir kişidir tilki gibi. Tilki gibi sizi kandırmaya çalışan kasten diyor sizi seviyorum. Halbuki sevmiyor. Böyle sizi kandırmakla başka bir şey yapmıyor. Sadece iki kelimedir, siz de inanıyorsun, güveniyorsun. Diyorsun doğrudur, bu beni seviyor, beni sayıyor. Halbuki sadece gününü geçiriyor. Böyle bir yapıdadır. İsminden gene buradan F harfi çıkmış isminden bu kişinin. F harfi çıkmış bu kişi. Buradan biri bebek elinde gene. Bir kişi oturmuş özür diliyor. Özür dilemesini istiyor da yapacak da bu kişi. Buradan biri bir demet gül almış birisine götürecek. Bak buradan serçeniz var. Bu serçe Allah'ın izniyle size iyi haberler getirecek yani. Güzel bir haber. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Ve hayırlı günler. Rabbim sizi mutlu etsin. Rabbimden diliyorum.